Herkese merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Kuruluş Osman dizisini başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenerek sayımızı senariste gösterelim. Detaylar geldikçe zaten diziyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Bay Sungur'a veda ettik. Bundan sonra neler yaşanacak? Bay Sungur'u bizden koparan isim ise Sofya'ydı. Tabii ki de Sofya Osman Bey tarafından henüz bilinmiyor. Yaşadığı bilinmiyor ama önümüzdeki bölümlerde mutlaka maskesi düşecektir ve Sofya karakteri tabii ki de arkadaşlar önümüzdeki haftalarda mutlaka sonunun geleceğini göreceğiz. Detaylar geldikçe de zaten Sofya ile ilgili buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sofya karakteri önceki sezondan da daha güçlü bir karakter olarak karşımıza çıkacak ve Osman Bey bayağı bir zorlayacak. Detaylar geldikçe de Sofya ile ilgili sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de Kuruluş Osman dizisini severek takip edenler ve böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.